Yani zayıflamada beş kriter gerekiyor. Bunlardan birisi idrar söktürmek, bir tanesi yağ yakmak, bir tanesi tokluk hissi vermek, birisi de hormonal denge düzen için ve metabolizmayı hızlandırmak için e, gerekli olan e, bir durum. Bir de e, hormonla birlikte tabii hormonal bir bozukluk yok ise metabolizmayı hızlandırmak adına e, sindirim sisteminin güçlendirilmesi. Beş ana unsur gerekiyor. Evet. Yani siz mutfakta bir tencereyi yıkadınız, yağlı bir tencereyi. Eğer içerisindeki yağı boşaltmazsanız istediğiniz kadar içerisine kattığınız deterjan, o yağ yakıcı deterjan e, bir müddet sonra o yağlar tencereden dökülmediği için tekrar tencerenin etrafına yapışacaktır.
Evet.
Damar sisteminde de aynı mekanizma e, olmaktadır. Yani e, dolayısıyla yaktığınız yağı dışarı atabilmeniz lazım. Bunu birkaç yolla atabiliyoruz. Ter yoluyla, idrar yoluyla ve dışkı yoluyla atılıyor. Terle, idrar söktürücüler zaten terletir ve idrarla bir şeyi atabiliyorsanız e, vücudunuzdaki ödemi de alırsınız, yağların atılımını da sağlarsınız. Veya dışkı yoluyla atmak lazım. Göbek bölgesinde yağlanmalar olan insanların e, yağlarını dışkıyla atabilirler. Basenlerde kilosu olan, yağı olan insanlar e, idrar yoluyla bu yağı atabilirler. Dolayısıyla tavsiye edilecek kürün nasıl olması gerektiği o insana göre de değişiyor. Yani herkes için söylediğim gibi standart bir zayıflama olamaz. Hani duyuyoruz televizyonlardan, internetten, işte ben bu kürü uyguladım, bu kadar kilo verdim. Öbürü diyor ki ben uyguladım, hiçbir işime yaramadı. İyi işte o uygulanan kürdeki gıdaların uygunluğu önemli.
Herkese verir.
Sizin fizyolojiniz, genetik yapınız önemli ve vücudunuz yağı nasıl tutuyor? Basenlerde mi tutuyor, damar çeperinde mi tutuyor, trigliserit mi yüksek, total kolesterol mü yüksek? Yüksek olan şeyin ne olduğunu tespit edilerek bunun yapılması çok çok daha doğru olur. Belki tek tek hocam bunu daha spesifik hale getirip o kan gruplarında çok net, çok güzel izah ediyor ama e, ben genel olarak bu beş unsurun üzerinde durulması gerektiğini e, özellikle vurguluyorum.
Peki.
Hormonal yapı, idrar söktürücü, e, dışkılamayı sağlayan, sindirim sistemini güçlendirici, e, metabolizmayı hızlandırıcı e, ve tokluk hissi. Tokluk, tokluk hissi veren gıdaları almanız çok önemli. Az önce ananastan bahsetmemin sebebi bu. Vitamin değeri çok yüksek olduğu için sizde bir tokluk hissi bırakıyor. Eğer siz girişleri kısmazsanız içeride yaktığınız yağın miktarı çok önemli olmayacaktır.
Evet. Kısmak gerekiyor.